İfademi almayacak mısın?
Seni biraz misafir edeceğiz burada. Pek alıştığın konfor bulamayacaksın ama
Neyle suçluyorsunuz beni? Evlenmekle mi?
bunları yarın uzun uzun konuşacağız. Hadi Allah rahatlık versin.
İlk başta zor geliyor ama sonra alışıyor insan.
Tecrübelerini kendine sakla canım.
Sen bilirsin doktor. Hadi iyi geceler.
Nikahtan sonra ilk geceyi hiç böyle hayal etmemiştim. Neye niyet, neye kısmet.
Ya doktor, senin buraya kaçıncı gelişin ya? Vallahi ben artık saymaktan yoruldum. Sen benim şu mesai ücretini ödesene. Yani ben bayağı seninle sevgiline çalışıyorum. Aa, hayırlı olsun bu arada, evlenmişsiniz. E keşke biz de çağırsaydınız be. Bir çeyrek takardık.
Ha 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 ha. Aman ne komik. Çıkar şunları.
Onlar biraz dursun. Evet. Arzu nerede?
Bilmiyorum. Nikahtan sonra beni bırakıp gitti.
Yani bir kanun kaçağıyla neden evlendin ki? Yani nasıl bir gelecek düşündün? Böyle gizli gizli buluşmalar, polisten kaçmalar. Yerli Bonnie ve Clyde mi olacaktınız?
Saçma sapan konuşma. Arzu karnında benim çocuğumu taşıyor. Hapse girerse çocuk ortada kalmasını istedi. Zorladı beni, ben de hayır demedim.
Ben de buna inandım ha. Arzu seni çağırdığında sen ona koşa koşa gitmişsindir.
Neye inanıp inanmadığın beni hiç ilgilendirmiyor. İster inan, ister inanma.
Hı. Peki. Niye bıraktı seni?
Dedim ya, nikahtan sonra polisin geleceğini haber aldı. Siren seslerini duyunca da beni ekip gitti.
Nereye?
Bilmiyorum.
Bence biliyorsun. Ve söylemediğin sürece burada kalacaksın.
Beni burada tutmak için hiçbir yasal dayanağın yok.
Öyle mi? Neden?
Artık karım o benim. Karım olduğu için onun aleyhine ifade vermemi benden isteyemezsin. Haklarımı biliyorum ben. Artık şunları çıkartacak mısın? Yoksa ben avukatımı mı arayayım?
Sen bu arzunun peşinden koştuğun sürece bunlardan daha fazlasına maruz kalacaksın. Yani seni düşündüğümden falan değil de çocukları düşünüyorum.
Kulağıma küpe olsun. Sağ ol.
Gel.
Arkadaşlar Şule'yi sorguluyorlar.
Ne diyor?
Tek kelime etmedi amirim. Avukatımı istiyorum dedi.
Ya niye konuşturamıyorsunuz ya?
Amirim daha ne yapalım? Arkadaşlar 45 dakikadır içeride. Kadın ağzını iki kere açtı. İkisini de avukatımı getirin dedi.
Tamam, çağırın avukatını. Yapacak bir şey yok.
Peki amirim.
Ulan karnı burnunda kadın. Biz de böyle maymun gibi oynuyor ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.